Sevgili kız kankası, bu dünyada senden daha çok nefret ettiğim kimse yoktur, emin ol. Sen çölde su, mapusta gün, oruçta ekmek olsan gözüme giremezsin. Küçükken tam sınıfta sıraya oturacakken arkadaşının altına silgi koyan çocuk kadar, tüm sinema salonu boş olduğu halde tam önümde oturan uzun boylu adam kadar, KGS kuyruğunda kartını evde unuttuğunu fark edip arka arabadan isteyen kadın kadar değerin yok benim için. Senin hep pembe tişörtün var. Senin hep saçların tik tik, sakalların kirli. Kız kankası, çok uzatmadan direkt soracağım. Neyin peşindesin arkadaş? Yıllardır kızların kanına giriyorsun.
Aman sana daha isim yok. Üzüyorsa ayrıl gitsin kız.
Diye gaz veriyorsun.
İlk günden sinemaya davet ettiyse bunun niyeti belli. Sen iki tane pantolon giy kız.
Diye göz korkutuyorsun. Sürekli kankası olduğun kız ayrılsın ağlasın da ona teselli ver istiyorsun.
Vallahi çok güzel oldun kız. Prenses gibisin. Senin tırnağın bile olamaz. Üzerse ayrıl kız.
Yo, üzmüyor, üzmüyor.
Üzmüyor mu? Yalandır o, bilirim ben onları. Hemen ayrıl hemen.
Yo, çok mutluyuz biz.
Aa, kesin aldatıyor seni kesin.
Kız kankası, yeter artık. Çık git hayatımızdan. Senin 1990 yılında arkadaşlık ettiğin kızlar şimdi kırkına merdiven dayamış, hala kendini prenses sanan bekar kadınlar oldu. Senin elini sıktığın, hiç bilemeyene bile para veren 10 numara oyununda sadece bir bilip para kazanamadı. Senin selam verdiğin, aldığın dondurmayı ilk yalayışında olduğu gibi yere düşürdü. Seni durdurmak zor biliyorum. Sen Tunç, Berk, Doğu, Mert isimleriyle bölünerek çoğalıyorsun. Araya bir iki tane Kazım, Murtaza falan gibi ataerkil isim katılıyor. Onlar hiç çekilmiyor. Neyse, senin yüzünden kız arkadaşımı hiç tek başına göremiyorum.
Tunç da gelsin mi tatlım? Çok kafa çocuk valla.
Ben sırf bu tabirler yüzünden seni bir dönem sadece kafasın sanıyordum. Sinemaya gidiyoruz sen, kafeye gidiyoruz sen, parkta yürüyoruz sen, yemekte yine sen. Sanki seninle ayrılmışız da kızın velayeti sende kalmış gibi arada elinden tutup hafta sonları bana gösteriyorsun. Hiçbir erkek kız arkadaşının başka bir kankası olsun, ondan akıl alsın istemiyor. Bunu aklına sok. Sürekli kızın yanında olmasan, evini yurdunu öğrenip seni tek yakalasam, ağzına bütün kızlar arasında moda olmuş renkli belediye çizmesinin tabanıyla, ne bileyim rasta yaptırıp bozulmasın diye 8,5 ay yıkanmayan kızın saçıyla vururum ha. Kız kankası, ister Tunç ol, ister Berk, ister Doğu ol, ister Mert. Sen kazanamayacaksın.
Bebişkom Berk de bizle sinemaya gelsin mi? Çok kafa çocuktur, çok seversin valla.
Gelsin tatlışkom, gelsin.